Koçarlı Ziraat Odası Başkanı Taner Güneş, yaklaşan pamuk hasadı öncesinde üreticilerin yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti. Maliyetlerin kırk liraları bulduğunu belirten Güneş, piyasa fiyatlarının ise otuz otuz bir lira seviyesinde olduğunu söyledi. Güneş sözlerine şöyle devam etti.
Pamuk şu an itibariyle gerçekten ümit vermiyor. Şimdi bir maliyet hesabı çıkartıyoruz. kırk bir kırk iki liralara buluyor. Şu anki durum hiç iç açıcı değil. otuz otuz bir lira bandında bir fiyatları gözüküyor. Sonrası ne olur? İnşallah e, bizi yönetenler bizim sesimizi duyar. Çiftçinin sesini duyar. Çünkü pamuk e, bölge çiftçisi artık vazgeçmek üzere. Gelen giden arkadaşlarla, çiftçi arkadaşlarla görüşüyoruz. Şimdi illaki siz de görüyorsunuzdur. Pamukla alakalı insanlar ümidini kesmiş durumda. Beklentimiz kırk liranın üzerinde. Çünkü kırk beş liradan aşağısı vatandaşı para kazandırmıyor. Şimdi kırk iki liranın maliyet gözüken yerde şu anki otuz liralar, yani e, siz bu işi yapmayın, gerekirse batın, bu işten vazgeçin gibi bir sonuç çıkıyor. Çünkü desteklemeler çok düşük. Ama şu an bakıyoruz, insanlar ovada tarlasını gezmekten dahi çekinir bir durumu düşmüş. Niye? Ümitsizlik söz konusu. Yani şimdi inşallah beklentilerimiz, yani ümit ettiğimiz gibi olmaz. Pamuk biraz daha para eder. kırk liranın üzerlerinde bir şeylerle başlarız ve devam ederiz. Yani biz yönetenlerden, üst düzeydeki insanlardan biz bunu bekliyoruz. Yani bu vatandaşların derdi dinlensin. Şimdi bu insanlar çiftçilikten bir kere vazgeçerse vatandaşı tekrar çiftçiliği döndürmek çok zordur. Koçarlı çiftçisinden bahsediyorum. Koçarlı'daki çiftçi dahi ben para kazanamıyorum diyorsa, yani diğer yerlerdeki insanların vay haline. Çünkü bizim topraklarımız biraz daha verimli. Arkadaşlarımız bu işi çok iyi biliyor. E, standartların üzerinde verim elde edilebilen bir yer. Ama maalesef, peki maalesef fiyat konusu, ya iki sene önce, üç sene önce yirmi sekiz lira olan pamukların, pamuğun bugün otuz lira olması gerçekten garip bir şey. üç lira önce yirmi lira olan mazot bugün elli beş lira. Diğer maliyetlerin hepsi zaten belli. Yüzde yüzlerin, yüzde iki yüzler artan bir şeyler varken, yani pamuk şu an maalesef şu anki durumuyla hiç iç açıcı değil. İnşallah önümüzdeki günlerde korktuğumuz şeyler başımıza gelmez, iyi bir fiyatla karşılaşırız diye ümit ediyoruz.